Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte gördüğünüz gibi YouTube'da korku videolarına bakacağız. Evet, korku. Şimdi şuraya korku videoları, evet, korku videoları. Evet, şöyle aşağıya doğru kaydırıyoruz. Ay arkadaşlar, şu adamı izleyeniniz var mı ya? Hatta gelin izleyelim. Evet, konsept değiştiğini farkındayım. Video fikri değişti. Neyse.
Oh, lovely. Ribery! Brilliant! Merhaba arkadaşlar, bugün sebep ise gördüğünüz gibi bekle düştü.
Evet arkadaşlar. Geldim. Evet, bu adam yani Emirhan Kurioğlu 732 abonesi var.
Oyun gelmiyor. Ha tamam, geldi. Brawl Stars oynayacağız tekrardan. Hangi karakter oynayacağımı bilmiyorum hala.
Ben daha kanalı yeni açtım ve sadece bir abonem var.
Hangi karakter oynasam ya?
Ama bu adamın 732 abonesi var.
M2 var bir tane burada. Pıs pıs sıkar.
İnşallah benim de böyle abonem olur.
Nane var. Aha Edgar.
Evet, bu arada Brawl Stars videosunu çekmemi istiyorsanız yorumlara yazın ve bir sonraki videoda Brawl Stars videosu çekerim.
Edgar ile oynayalım. Edgar ye. Onunla oynayalım. İnşallah köpekler, pusucu yavşaklar
Arkadaşlar niye küfür ediyor ki? Yani küfür etmek hem günah, söyleyeyim. Günah, sen çok bilgilisin ya. Neyse. Devam ediyoruz. Video bitene kadar hiçbir şey yapmayacağım.
gene gelmez. Ha şurada bir gavat var, onu vuralım. Şurada bir gavat var ama. Bana nasıl korkuyor benden bak. Gel, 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 gel. Ben kimseden korkmam, gelsin. Kim geliyorsa gelsin. Dönme boşuna. Lan orospu evladı, dönüyorsun ya. Cini ananı satarım senin ha. Ananı atlamayabilirim de şimdi sıkarsın mıkarsın. Gel, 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 gel. Ben ne derim abi? Çok güzel, çok güzel.
Köpekler ilk bir kişi sıkmıyor, iki kişi sıkıyorlar bak. Götlerime iki kişi sıkıyorlar. Gel gel karşıma gel, karşıma, oradan uzaktan olmaz. Köpek. Tamam, enayinin lootunu aldık. Tamam, bir de enayi daha. Has, siktir lan. Az önceki yavşaksın sen. Allah'ın ayısı. Yarım saat vuruyoruz ölmüyor. Ha, ben seni alırım. Ben seni, yalan yok. Ben seni alırım. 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 Aaaa!
Arkadaşlar burada araya giriyorum. Yani niye bu kadar küfür ediyor? Yani sansür atmam büyük ihtimal ya da atarım bilmiyorum. Ya ama neden küfür edersin ki? Yani abone sayısı 732. Yani bilmiyorum arkadaşlar. Yani küfür ediyor. Nasıl bu kadar takipçisi var?
Köpeksin oğlum, köpek köpek. Beleşçi bir köpeksin sen.
Bu arada ben hiç kesinlikle videolarımda veya gelecek videolarda sıfır küfür duyacaksınız benden. Yani bazen ağzımdan kaçar. Bazen ama bazen. Bazen ağzımdan kaçırabilirim. Ama hiç kendim adama atarım mesela. Küfür etmem. Demem mesela hani senin ben anan falan demem.
Buna kodumun oyunu. Abi bu videodan sonra hangi video açacağım? Video fikri gelmiyor aklıma ya. Bir sürü oyun var. Çekiyorum bok gibi oluyor. Siliyorum tekrar. Şunu bir alalım da. Gel babana. Uf, tamam. Tamam, hayvan gibi vuruyorlar. Sen siktir git, sen siktir git. Yanıma yaklaşma. Sen gelme. Sen gelme. Sen gelme.
Demek ki teknik aksaklıktan dolayı çok özür diliyorum.
Sen gelme. Anana atlarım öyle. Lan köpekler! Köpek hainler! Ya baksanıza ya, bir olmuşlar, beni sikiyorlar burada ya. Bekle. Ananı sattım şimdi, gel. Gel gel.
Anana atlarım böyle ha. Hayırdır oğlum, bize Leon Meon işlemez. Kim geliyorsa gelsin hacı. Kim geliyorsa gelsin. Burada bir adam mı gördüm sanki? Yok. Şu füze atan var ya, bir koyu var ya adamın ana... Lan beni bırak lan sen! Oo, o da beni deler. 6 kişi var hala sabahtan beri. Bak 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 kaç kişi saldırıyorlar. Bak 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 bak. Bak kaç kişi saldırıyorlar ya. Gene eksi yedik. Allah'ım gene eksi yedik. Edgar. Seni oynayacağıma şeyimle oynarım daha iyi. Mortis. Bu kim? Ben bununla hiç oynamadım. Kaç dakika?
Bedava ertesi gün.
Evet, daha demin reklamdan dolayı duraklattım.
Aa, şunlar şu ikisini alayım yeter bana. Bu ne lan? Al hadi ya. Şurada bir duralım. Pusudayız şu an. Şu an evet Crow. Ay ölüyor. Crow'u iyi yedik ha. Ben sana minik minik yaklaşırım. Ananı bak. Aa Edgar ye. Ananı değiştim senin. Ya köpek! Köpek beleş! Bak ikimizi de aldı köpek herifsin. Bizim bu arada küfür bitti. İyi lan onu alalım. İyi gel. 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 İyi bakalım ben nereye. Gel bak. Ya abi nerede ya? İyi tamam sen elendin gel. Yazık oldu sana ya kanka. Lan ben niye yavaş gidiyorum? Hadi bir tane daha vursam ölecek, bir tane bir tane. Bekleyin. Gene beleş. Gene beleş. Gene 300 kişi saldırdılar. Bu sefer Allah çarpsın hiçbir şey yapmayacağım, tamam mı? Pusucuyum. Pusuculuktan da çıkmayacağım abi. Şeref. Yattım aşağı. Bu niye bu kadar minnak? Orospu orospu çocuğu belli etti. Kaç. Kaç kaç kaç.
Lan hepsi geliyorlar. Dost taktiği. Gel. İstersen gelme. Oynamıyorum. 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 Oynamıyorum.
Evet arkadaşlar, video Emine'nin videosu bitti. Ama benim videom şu anda hala açık. Neyse. Evet arkadaşlar. Yani tepki verdim. Yani ama aslında yani ifşa etmek istemiyorum. Neyse. Yani bu kadar ünlüsün. Evet biliyorum bunu. Ünlü biri. Yani bu kadar ünlü birisin. Neden küfür ediyorsun? Yani küfür etmek günah bir şey. Hem üstelik bu kadar abonen de var. Yani ben kanalını videolarımda veya gelecek videolarda hiç küfür etmeyeceğim arkadaşlar. Yani arada, yani arada ve çok az. Bazen sinirlenirim ve çok küfür ederim. Ve oraları kayda almam. Neyse, bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.